Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün FIFA 15 oynuyoruz. Biliyorsunuz. Ben pardon, neyi biliyorsunuz ki? Ben bunu oynadım. Kaybettim. Sonra tekrar oynadım. Sonra tekrar kaybettim. Sonra tekrar oynadım. Tek bir kez yenebildim. Düşünebiliyor musunuz bir de? Bakın şimdi. Şifre yok arkadaşım. Bakın şimdi. Bu şarkı var ya. Şarkılar değişiyormuş aslında. Ben bunu bilmiyordum. Bak bir de şurası. Şuradan bir şey alamıyormuşuz. Hemen oyna diyor ama oynayamıyormuşuz. Bakın FIFA 16 oynayamıyoruz. Bu şu işte. Bu arada arkadaşlar turnuvaya biraz az kaldı sanıyorum ben. Öyle sanıyorum. Hani maça başlayalım arkadaşlar. Kaybedersem ağzımız yanımda. Bir gol atarsak da ağzımız yanlarımızda. Başlıyoruz. Ben niye bunlarla oynuyorum? Ben bunlarla oynamam. Bunlar çok faul yapıyor. Arkadaşlar bir de uçtuklarını düşünsenize. Bazı günleri Halil diye arkadaşımla video çekebilirim. Ya da Halil'le de olmadan.